Herkese merhaba. Tacirler Yatırım hafta ortası bülteninde tekrar beraberiz. Ben araştırma yönetmeni Kadirhan Öztürk. Borsa İstanbul'da 3. çeyrek bilanço dönemini geride bıraktık. Bankacılık tarafında yaşanan haber akışlarıyla endekste yükseliş izliyoruz. Garanti Bankası ile ilgili olarak BBVA'nın yaptığı geri alım çağrısı sonrasında geçtiğimiz gün bankacılık endeksinde sert yükseliş gördük. Hemen hemen tüm bankalar tavan yaptılar ve ciddi bir değer kazancıyla günü tamamladılar. Burada baktığımız zaman BBVA Türkiye'ye ilk girdiğinde Garanti Bankası'na Doğuş grubundan 7.8 dolar civarında bir fiyattan hisse alımı gerçekleştirmişti. Daha sonra bu fiyat 4 dolara ve son alım olan 2017 yılında ise 2.2 dolara kadar gerilemişti. Son çağrıya baktığımız zaman yaklaşık olarak 1.17 dolar güncel kur ile 1.17 dolar seviyelerinden bir geri alım gerçekleştirdi. Bu 1.17'lik geri alım çağrısı bile bankacılık endeksinde bir gün tavan yaptırdı neredeyse tüm hisse senetlerinde. Dolayısıyla aslında buradan sürekli olarak bahsettiğimiz bankacılık endeksinin ne kadar ucuz olduğunu bir kere daha görmüş olduk. 2017 yılında 2.2 dolarlardan, 2014'te 7 dolarlardan geldiğimiz seviyede 1.2 dolarlık bir geri alım çağrısı bile bankacılık endeksini tabiri caizse ayağa kaldırmayı başardı. Bankacılık endeksinde bu anlamda yukarı yönlü hareketin devam etmesini bekleriz. Ancak kısa vadede gelinen noktada bir 5-6 işlem günü süren bir yatay hareket gerçekleşebilir. Çünkü teknik indikatörlerde de aşırı alım bölgesine girdiğimizi görüyoruz. Zaten bir süredir de bu bölgedeydik. Ancak daha önce de bahsettiğimiz bankacılık endeksinde 1.55 dolar direnci kırıldı ve uzun bir süre sonra bankacılık endeksinde dolar bazında 200 günlük hareketli ortalamanın üzerine çıkıldı. Bunu bankacılık endeksi için oldukça önemli görüyoruz. Dolayısıyla kısa vadede bir yatay hareket olsa dahi orta vadede bankacılık endeksi ile ilgili olumlu görüşümüzü koruyoruz. Diğer taraftan borsadaki genel performansa baktığımız zaman son dönemdeki yükselişte bir enflasyon koruması olduğunu görüyoruz. 9.70'ten kuru aldığımız zaman yaklaşık şu an dolar TL volatil olsa dahi %20 %25 arası bir kur yükselişine karşılık %20 %25 arası yine Borsa İstanbul'da yükseliş var son 1,5 aylık periyotta. Dolayısıyla Borsa İstanbul'un kendini Enflasyon tarafından koruduğunu görebiliyoruz. Önümüzdeki dönemde de özellikle Borsa İstanbul'da BIST 100 tarafında ve BIST 50 ve ağırlıklı olarak BIST 30 tarafında bilançosu sağlam, iyi kar eden şirketlerin enflasyon anlamında kendini koruyacağını ve fiyatların en azından enflasyon kadar yukarı gidebileceğini düşünüyoruz. Seviyelere bakacak olursak şu an için 1700 puan seviyesini bir turnusol kağıdı olarak kullanabiliriz kısa vadede. 1700 puan seviyesinin üzerinde endekste morallerin iyi olduğunu, 1700 puan altında ise satıcılığı tarafın biraz daha ağır basabileceğini düşünüyoruz. Dün 1700 puan altında bir günlük kapanış gördük. Bugün öğle saatleri itibariyle de 1700 puan civarında bir seyir var. 1700'ün altındaki günlük kapanışlarda 1640 puan seviyesinde oluşan gap kapanabilir. Ancak kısa vadede 1640'a yakınsama olması durumunda 1640 puanları özellikle iyi bilanço dönemi geçiren şirketler için bir alım fırsatı olabileceğini düşünüyoruz. Bu anlamda 1640'ta tekrar bir tepki alımı gelebilir. Yukarıda ise 1730 puanı takip ediyoruz. Ancak daha önceki hafta ortası bültenlerimizde de belirttiğimiz gibi artık BIST'te statik dirençlerden ve desteklerden çok dinamik dirençlere ve desteklere önem veriyoruz. Bu dinamiğin anlamı da kur hareketi. Şu an Türkiye'de hem BIST tarafında hem diğer sermaye piyasalarında tabii kurun etkisi oldukça ağır. Dolayısıyla bu ağırlığı yüksek etkinin sonuçlarına göre fiyatlamalar gerçekleşebiliyor. Genel itibariyle kurdaki hareketlere göre BIST'te destek ve dirençleri belirleyeceğiz. Şu anki mevcut kur seviyeleri yaklaşık 10.35-10.40 civarlarında seyrediyor. Bu şartlar altında da endekste yukarıda 1730'a kadar bir yükselişin gerçekleşebileceğini düşünüyoruz bir kur düzeltmesi olarak. Aşağıda ise mevcut kurun devam etmesi ve bu seviyelerde kalması durumunda 1700, özür dilerim 1660 ve 1640 aralığının görece güvenli bir alım aralığı olabileceğini düşünüyoruz. Endeksteki beklentilerimiz bu hafta için bu şekilde. Önümüzdeki hafta görüşmek üzere.